Günaydın. Kötü görünüyorum biliyorum ama böyle açmak zorunda kaldım vlogu. Dudağımda kocaman bir uçuk var ve ilaç sürdüm. Daha doğrusu Levent sürdü. Bana kalsa pek <laughs> yanaşmadım çünkü çok acıyor. Kocaman oldu. Dağılıyor da. O yüzden bugün biraz böyle idare edeceksiniz benim kötü görüntümle. Yapacak bir şey yok. Ee, İki gündür de çekmiyorum. Artık e, üçüncü gün çekmek istedim yani. Bilmiyorum, özledim galiba. Bugün pazar ve e, son sıcak hava. Hollanda'da son yaz günü gibi bir şey. Sanırım son günleri daha doğrusu. Bir iki gün böyle sıcak olacak. Ondan sonra kış gelecekmiş sanıyorum. Ben tarçını çıkardım. Ee, sabah çorba falan yaptım akşam için. Ne yapalım ne yapalım dedik. Belki mangal yakarız. Ee, bir sitede gidip Türk marketinden alışveriş ederim. Ay gerçekten çok kötü görünüyorum. Kusura bakmayın ama böyle yani. <laughs> Yapacak bir şey yok gerçekten. Ee, sonra ne yapacağız bugün başka? Efe bir Game Mania'ya falan gitmek istiyor. PlayStation aldı ya, oyun falan bakacakmış. Ee, bakacağız duruma. Tamamen spontane gelişen bir pazar günü olacak. İki günlük bir vlog yapmayı düşünüyorum. Dün e, bu arada bizim eve alanlar geldi ve eşyalardan bazı şeylerin fiyatını falan sordular. Bugün arayıp söyleyecekler hangilerini alacaklarını. Ne kadar az eşya taşırsam benim için o kadar iyi. Ee, bir de çok büyük parçaları sökmek, hani demonte edip tekrar orada monte etmek çok yani verim alamıyorsunuz daha sonra eşyalardan. Kırılıyor, dökülüyor. O yüzden çok da elimi sürmek istemiyorum. Birkaç bir şeyi kendim bıraktım. Ee, hani götürebileceğim şeyleri ama onun istediği şeylere birer e, bir fiyat verdim. Sonuçta ben de öteki evde parayla aldım çünkü. Ee, dediğim gibi bakalım hayırlısı olsun. Biz yavaş yavaş toparlanıyoruz.
Bilmiyorum, heyecan bastı. Ailesi uyanmış. Ben herkesten önce uyandım. Ee, gidip güzel bir kahvaltı hazırlayacağım şimdi. Yalnız gerçekten canım çok acıyor. İlacı sileceğim. Göreceksiniz altından çıkan <laughs> yaratığı. Yani bu uçuk neyin nesi bilmiyorum. Hasta falan değilim ama birdenbire böyle oldum. Ee, biraz baş ağrım vardı. Bir de uçuk çıktı. İlaç aldım. Baş ağrım geçti. Kendimi kötü hissetmiyorum. Hatta şüphelenip korona testi bile yaptım ama korona <laughs> değilim yani. Ee, anneme kalırsa nazar. <laughs> Kayınvalidem nazara bağladı ama sanmıyorum. Ben sanki böyle bir virüs, mikrop gibi bir şey aldım sanıyorum. Bilmiyorum ama çabuk geçer umarım. Konuşamıyorum bile, çok canım acıyor. Poyraz'dan <laughs> kaçtık birazcık. Poyraz'ı babaanneyle babaya bıraktık. Biz Efe ile stada gidiyoruz. Efe bir oyun bakacakmış. Sonra ben Türk marketine uğrayacağım. Yani çok kötüyüm, konuşamıyorum. Şuna bir ilaç alayım, şu halime bakın. Ee, bir de ne alacağız Efe? Bir şey daha alacaktık ama unuttum. Ne alacaktık biz? Dondurma alacakmışız <laughs> neyse. Ay konuşamıyorum ben. Görüşürüz az sonra statta. Şurayı düzelt dur bakayım.
Helal şey.
Oğlumla kaçtık birazcık. Takılacağız arkadaşımla. Ha? Ne yapalım? Dondurma yer misin?
Yiyelim valla.
<laughs> Biraz bir şeyler alırız. En son Türk marketine gideceğiz. Dondurma yedireyim Efe'yi. Bir de ben şu dudağıma bir şey soralım. İlaç.
Aha, Kruidvat'ta vardı.
Hı? Poyraz'dan biraz zor kaçtık arkamızdan. <laughs> Tutturacaktı da neyse, babası gel oynayalım falan filan dedi öyle. Babaannesiyle bahçede takılırlar birazcık. Biz de senle takılırız. Okey. Şunu aldım. Bir marka vardı, on euroydu. Bu dört euroydu ama içeriğini okudum aynı. Bu da Kruidvat'ın. Bunu aldık. Şimdi nereye gidiyoruz Efe?
İyi
Game Mania'ya gidiyormuşuz. Bayağı da kalabalık. PlayStation'lar ve beşler burada. Hı? Ne istiyor?
Oyun bakacağım.
beş oyunları şurada galiba. Bak PlayStation beş, beş, seksen, beş. Senin istediğin oyun hangisi? Bak şunlar da beş.
Ah.
Call of Duty.
Şey. Aslında şey istiyorum ya şu bir tane.
Bir şey olmaz hadi.
Ne istiyorsun?
Slayer öyle çıktı bir tane oldu.
Adı ne?
Demon Slayer, um, işte Demon Slayer.
Var mı şu an orada?
Bakıyorum işte şuralarda da var.
Bak bakalım. S N A'da indirim vardı. <laughs> Efe'ye bir şeyler aldık. Ama Poyraz'a bulamadık. <laughs> Arabada bırakacak. Bize kızmasın. Kızar sonra bizi arabada bırak onları. Ama
Böyle bulamadık bir şey. Ama zaten çok var ama.
yoktu pek bir şey. Hı hı, evet. Efe bu dondurmayı çok seviyor. Afiyet olsun. <laughs> Yok, teşekkür ederim.
Yer misin?
Marketinden alışveriş yaptık biraz. Pirincimiz bitmişti. Simit aldım, salam aldım. Ee, ekmek var burada. Akşama mangal yakacağız. Tavuk ve et aldım, pirzola. Bu da yumurta. Şimdi Efe gelecek de bana yardım edecek. Çöp atmaya gitti. Efe hadi gel yardım et anneciğim. Al kuşum. Aslanım benim be. Bunları da ben alırım. Tamam, bitti gitti. Hadi bakalım. Mangal yakmaya başladık. Poyraz, yiyecek mi yemek? Hı? Ne yiyeceksin? Ne yiyeceksin? Anne sana ne aldı? Ne yiyeceksin? Söyle. En sevdiği. Neymiş en sevdiğin?
Yok ki.
Siyah kip değil onun ismi. Çöp şiş. <laughs>
Gelin böyle.
Oyun oynuyor. Şuradan açtım da. Tavşan nerede? İçeri mi girdi? Selam. Arabadayım. Dünden beri hava bayağı sıcak. Evi biraz toparladım. Ee, iç hazırladım dolma için. Kayınvalidem e, sarma yapıyor. Lahana sarmasıyla yaprak sarması karışık. Ee, bir markete uğramam lazım. Yoğurt alacağım. Ee, birkaç bir şey lazım. Onları alacağım. Ondan sonra arkadaşıma hediye almak istiyorum. Çünkü doğum günüydü. Geçen hafta ben bu ev mevzuları uğraş, uğraştığım için onunla e, bir şey götüremedim. O yüzden ufak bir şey almak istiyorum. Bu arada uçuğum bu halde. Bu hale geldi yani dünden beri. Bayağı acıyor canım. Ee, ondan sonra çocukları alacağım yani. E, şimdi markete gidelim. Bu arada dün akşam böyle bağırtı, gürültü bir şey vardı. Ee, on bir gibi falan da şöyle dışarı çıktık. Bizim birkaç yan ileride bir komşu var. Ee, Eşi Hollandalı, kendi Surinam. Kızları var böyle on beş on altı yaşında. Kız çığlık çığlığa sokakta pijamalarla bağırıyordu. Biraz sakinleştirmeye çalıştık içeri sokmak için ama ne olduğunu da tam anlayamadık. Sadece kız çığlık atıyordu. Sanırım komşular aradı ve e, kapıya polis geldi. Kızı önce içeriye sokmaya çalıştılar. Biraz konuştular falan. Baktılar kız daha çok böyle fevrileşiyor. Apar topar arabaya koyup e, götürdüler. Nereye götürdüler bilmiyorum yani. Annesi de ağlamaya başladı. Bu sefer annesini işte şey yapmaya çalıştık birazcık böyle sakinleştirmeye çalıştık. Ama ve lakin dikkatimi çeken üç tane polis arabası geldi. Sadece on beş yaşında bir kıza üç tane polis arabası, iki parası arabası geldi. Herhalde komşular rahatsız oldu, bir şey oluyor dışarıda diye hani dışarıda çıkamadılar. Korktular, polisi aradılar. O yüzden sanırım. Yoksa o kadar bilmiyorum ne oluyor dedim. on beş yaşındaki küçücük bir kıza üç tane polis arabası, böyle bir de koca koca adamlar yaka paça kızı içeri soktular. Üzüldüm yani. Annesine de çok üzüldüm, ağladı, ne yapsın. Ee, sonra bitişik komşudan öğrendik ki aylardır böyleymiş yani. Sanırım kızın e, problemleri varmış. Öyle yani bir korktuk. Çocuklar falan uyandı hatta. O kadar çok bağırıyordu ki sağa solu tekmeliyordu, vuruyordu falan. Böyle de bir şey yaşadık yani dün akşam. Ee, <laughs> Efe sabah kalktı, bayağı korkmuş, o da soruyor ne oldu kıza falan filan. Götürdüler demedim ona üzülmesin diye. Annesi sakinleştirici içeri aldı falan dedim. Elma, muz, ekmek, e, şu balıktan bir de yoğurt aldım. Fazla bir şey almadım yani. İhtiyaçlar sadece. Ben işlerimi bitirdim, eve geldim. Levent evde, Batavya'ya gitmeye karar verdik. Vaktimiz var, ne yapalım ne yapalım, hadi dolaşalım dedik. Şimdi Batavya'ya geldik. Ee, bayağı erken saat, o yüzden boş. Yolda gelirken haber geldi. Bizim Kuşadası'ndaki eve girmişler. Alttaki havuz katındaki hmm, panjuru kırmışlar. İçeri girmişler mi bilmiyoruz henüz. Ee, polis aradı yani kapıdan. Şimdi merkezi arayıp e, Levent İçeri girebilirsiniz diye şey vermesi gerekiyormuş. İzin vermesi gerekiyormuş. Onu yaptı. Şimdi içeri girip bakacaklar, pek bir şey almışlar gibi gözükmüyor. Çünkü kırar kırmaz alarm çok güçlü bağırmış ve e, komşu gitmiş. Yani öyle. Onunla uğraşıyoruz. Levent de şu anda sigortacıyla konuşuyor. Zaten ev sigortalıydı. E, ama tutanak olması gerekiyormuş. Ben de onu bekliyorum. Yani öyle sabah sabah kötü bir haber aldık. Maalesef. Kahve aldık. Bir de birer börek gibi bir şey. Şöyle denizin kenarında oturuyoruz. Kötü haberden sonra.
Vallahi hiç iyi bir haberle uyanmadık. Allah beterinden saklasın da.
Amin amin. Neyse ki sigortalıydı ev.
Ya sigorta da herkese de iş çıktı.
Orası öyle. Biz eve geldik. Birkaç görüşme yaptık e, sigortacıyla ve işte polis memuru falan aradı. Bu arada hiç çıktık geldik yani, fazla duramadık Batavya'da. Canımız sıkıldı öyle. Ee, şimdi çocukları almaya gideceğim. Levent'e bilet aldık. Ee, akşam uçağa binecek. Çünkü sanırım şey tutulması gerekiyormuş. Hani neler gitti evden ya da gitti mi, kırık çıkık ne varsa sigorta için e, ne deniyor ona ya? Zabıt mı tutulması gerekiyormuş? Rapor tutulması gerekiyormuş herhalde. Onun için de Levent'in orada olması gerekiyor. O yüzden akşam uçağa binecek. Yarın o işleri halledecek. Yani bir iki gün için iş çıktı bize de. Hem de dedi e, kepengi kırmışlar, camı kırmışlar, onları yaptırayım. Öyle yani Türkiye'ye gidiyor. Kısa bir gidiş geliş olacak. Ben şimdi çocukları alayım, eve geleyim. Onları doyurayım.
Ayıp.
Bakayım yılanına. <laughs> Kayınvalidem sağ olsun bir tencere lahana yapmış, böyle sarmış. Ben de tarhana çorbası yaptım. Dünden de tavuklarımız, etlerimiz var mangaldan kalma. Bugünkü menümüz böyle. Az önce kargom geldi. Ali, AliExpress'ten birkaç tane e, alışveriş yaptım. Onları göstereceğim size. Bir şunu aldım. Çok merak ediyorum şu e, bu vak maşası. Bu deniz kızı saçı oluyor ya. Deneyeceğim onu. En kısa zamanda sonucu sizinle paylaşacağım. Ne kadardı bu? on beş euroydu. Bir tane şu diş beyazlatma bantlarından aldım. Çok iyi yorumlar vardı. Deneyeyim dedim. Şöyle bir şey. Ee, bir de şöyle bir makine aldım. Bilmiyorum, deneyeceğim yani. İçinde şöyle aparatları var. Şarjlı. Ee, nasıl olduğuyla alakalı paylaşırım sizinle. Güzel mi, kötü mü, nasıl, kullanışlı mı?
Bilmiyorum, deneyeceğiz. Böyle şeyler aldım. Bu da on bir euroydu. Bunlar da beş euroydu herhalde. İçinde kaç tane varmış? beş tane varmış zaten. Çocuklar yemeklerini yediler. Son son ben çamaşırları makineye atacağım. Bu arada Levent'i yolcu ettim. Az önce telefon geldi. Onunla ilgili de sizi bilgilendirmek istiyorum. Ee, kapıyı kırmışlar. Kapı kırık. Okey. Ee, ama içeriden bir şey alamamışlar. Sanırım kapıyı kırdılar ve alarm çalmaya başladı. Komşular da dışarı çıkınca kaçtılar. Araba falan yokmuş ortalıkta. Motorla gelmişler sanıyorum. Ee, sonuç itibariyle her şey sigortalıydı. Hani bir kaybım yok ama tabii ki moral bozucu bir şey. Evinin kapısını kırmaları falan. Bir de o öyle kalamazdı yani. Birimizin gidip onu yaptırması gerekiyordu. Şimdi Levent gidecek ve ekstra e, önlemler alacak. Bir de tabii kameraları polise verecek. Kamera kayıtlarını polise verecek. Bu şekilde e, artık bilmiyorum işe yarar mı ama pek <laughs> yarayacağını düşünmüyorum. Sonuçta bir şey almamışlar. E, ama birkaç tane daha kamera takmayı düşünüyor bahçe tarafına. Onlar sanırım e, şey düşündüler. Alarm var, dışarıdan gözüküyor, yanıp sönüyor. Ama birçok insan orada sahte alarm takıyormuş sanırım. Sadece hani burada alarm var gibi, yani ışığı var ama aslında alarm yok. Ee, ama bizdeki gerçek alarm direkt polisle bağlantı kuruyor. Zaten e, komşular çıkmış, polis de beş dakika içinde geldi diyorlar. E, kaçmışlar yani hiçbir şey alamadan sadece kapıyı açmışlar, kaçmışlar. Böyle şimdilik ucuz atlattık. Bakalım e, ekstra önlemlerden <laughs> sonra devam edecek mi? Birileri kafayı takmış sanıyorum bizim eve. E, neyse bunu da sizinle paylaşayım dedim. Levent'i gönderdik bir iki günlüğüne. E, çok fazla duramayacak. Sadece kapıyı yaptırıp geri gelecek. Ona da böyle iş çıktı, tam taşınma üstü. Burada da işler var. Adamcağız uğraşıyor işte. Neyse arkadaşlar, e, videoyu kapatacağım. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.